Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Muharrem Gökçe. Bugün yine daha önceden çekim yaptığım bir araçla birlikteyim. Şöyle göstermek istiyorum. Aracımız Astra J Sedan arkadaşlar. Design paket. Üstünde 16 inç jantlarımız mevcut. 215 60 R16. Şöyle arka lastiklerini de göstermek istiyorum. Daha önceden dizel otomatik versiyonu çekmiştim. Takipçilerimden abi otoyol sürüşü şeklinde 1.6 dizel otomatiği tekrardan çekim yapar mısın diye sorular geliyordu. Ben de ona istinaden böyle denk gelince tekrardan bir çekim yapmak istedim. Aracın gelin içine geçelim. İçinde donanımsal ve motor şanzıman uyumunu, her şeyini daha detaylı bir şekilde konuşalım. Astra'nın içindeyiz arkadaşlar. Design donanımda işte cruise kontrol, limitleme fonksiyonları. Onun haricinde yine Bluetooth. Aslında günlük kullanım için ihtiyaç kapsamında bütün özellikler mevcut. Motor biraz sesli çalışıyor. Sesli çalışmasının sebebi daha sıcaklık gördüğünüz gibi 90'a gelmedi.
Abi bu arada lafını bölmüş gibi olmuyor ama farlar otomatik değil abi design pakette. Normal kendin açıyorsun elle. Yani o far sensörü yok yani.
Ah evet. Normalde auto fonksiyonu da olur. O elit paketlerde geliyor.
Bu biraz filolara yönelik daha donanımları kısılmış bir araba abi yani.
Manuel el freni de mevcut arkadaşlar araçta. Hani direkt elektronik el freni mevcut değil. Ama motor şanzıman uyumu olarak baktığımızda yine 136 beygirlik 6 ileri aktif select şanzıman bulunuyor. Ve 16 inç jantlarla yine standarttaki yol tutuşu elit paketle paralelde benzer.
Bir de abi lastik yanaklarından kaynaklı çok etli bir yanak var bunda. Ondan kaynaklı çok konforlu bir araba.
Evet.
Öyle kasislerden falan geçerken hiç hissettirmiyor. Yolda giderken de sen şimdi bakarsın.
Astra'nın normalde kullandığı süspansiyon sert bir süspansiyondur. Darbe emişi odaklı süspansiyondur konfordan ziyade. 16 inç jantlarda tabii ekstra bir konfor sağlaması normal. Çünkü 60 yanak dediğimiz ciddi bir geniş lastiğe denk geliyor. C segmenti bir aracın içine oturdun ama çok rahat hissediyorsun. Yani Astra uzun yıllardır ülkemizde J kasa sedanı satıyor. Hani gerçekten çocuk da olsa ergenliğe girer. <laughs> O kadar uzun yıllardır Astra K çıktı. Astra K çıkmasına rağmen bildiğin gibi K'nın sedanı gelmedi. J'nin sedanı devam etti. Astra K makyajlandı. Yeni kasaya dönecek. Üretimi yeni yeni durdu.
Ben sana bir soru sormak istiyorum abi. Şimdi bu arabanın bir rakibi olarak mesela Ford Focus var.
Tabii kardeşim.
1.5 dizel otomatik.
Hı hı.
Trend X bunun rakibi. Çünkü bu design paket boş.
Hı hı.
O Trend X'ine eşdeğer. Şimdi Trend X Focus'un içine bak. Bir de şu arabanın içine bak. Bence bu araba çok daha iyi duruyor. Şimdi Trend X Focus'un içinde hani hesap makinesinden hallice şöyle küçücük bir ekranımsı bir ekran değil. O ufak bir şey var. Hani bir şey göremiyorsun, bir şey yapamıyorsun. Bence bu arabanın içi çok daha insanı sarıyor. Daha böyle bir hoş duruyor yani.
Opel hep uygun fiyata daha donanımlı arabaları satmasıyla zaten meşhurdur. Hani Opel'in insanlarda en çok keyif bıraktığı nokta da donanımlı olması, yol tutuşunun güzel olmasıdır. Yani o noktada dediğine katılıyorum. Ve motoru gerçekten 136 beygirlik motor, evet kalkışlarda biraz hantal kalabiliyor ama uzun soluklu kullanımlarda gerçekten performansı güzel. Otoyol sürüşünde çok fazla keyif veriyor insana. Astra'nın 1.6 dizel otomatik motorunda arkadaşlar normalde alt devir canlılığına baktığınızda 2000 devir bandında 320 Nm torkla atik bir şekilde gitmesi beklenir ama 2000 devrin altındaki seyirlerinde de baktığınızda şöyle 1500, 1600, 1700 devir bandında yumuşak bir sürüş sunuyor size. Alt devirlerde hantallık sunmuyor. Şimdi baktığınızda PSA gruptaki motorlara 1750 devirde işte 300 Nm tork veriyor mesela ama 1500 devirde alt devir cansız kalıyor. O yüzden hep böyle 1750 devir bandında gitmeye çalışıyor. Astra'da o yok. 2000 devrin altında bile şöyle gaza bastığınızda torku çok güzel şekilde alttan alıp yukarı doğru taşıyor. 320 Nm'yi evet 2000 devir bandında veriyor ama 1750-1600 devir bantlarında da araç 250 Nm'nin üstüne bir tork değeri sunuyor. Maksimum noktaya ama 2000 devir bandında ulaşıyor. Bu da ne oluyor? Aracı alt devirlerde de hissedilir bir atiklik sağlamış oluyor. Yani bunu da belirtmek istiyorum. Aracın handikapları yok mu? Var. Yani 6 ileri tam otomatik şanzıman tüketimi arttırıyor günlük kullanımda arkadaşlar. 7 litrenin üstünde şehir içinde bu araçla seyredersiniz. Bir diğer dezavantajı da aracın ağırlığı. Hani 1500 kilonun üstünde bir ağırlığı var. Ama baktığınızda eski platform bir araç olduğu için zaten fiyatının uygunluğu da buradan geliyor. O dönemlerde satılırken 1.6 dizel otomatik kombin emsallerinde hep uygun fiyata satılmıştı. Astra K'nın sedanı gelseydi ülkemize, yani üretilseydi de gelseydi o zaman çok daha farklı şekilde konuşurduk. Bence yine piyasa şartlarında gayet güzel alınabilecek bir araç. Çünkü bir aracın yaşı ilerledikçe sorunsuzluğa ve masraf açmama potansiyeline daha çok bakarız. Yani motor şanzıman olarak bu noktada daha başarılı. Ve ülkemizde de Opel'in parçaları oldukça fazladır. Yani bunu da belirtmek isterim. Çünkü tutulan bir model.
Şimdi abi bu benim aracım şu 2017'nin Bazı hangi dönemiydi galiba? İkinci çeyreğinden mi, üçüncü çeyreğinden sonra olan üretimler zincirli motor oluyormuş. Onun da Opel böyle şu vites topuzuna küçük bir makyaj yapmış. Piyano bileğe çevirdi. Ben de merak ediyordum. Bazı modeller böyle piyano bilek vites topuzlu. Bazı modeller normal deri vites topuzlu.
Hı
Ne fark var diye. Sonra birkaç araştırdım böyle kendi çapımda. Meğersem bu 2018 modeller ve 2017'nin 3. çeyreğinden sonra olan üretimler zincirli motor oluyormuş. Kayışı kaldırmış Opel, zincire dönmüş. Ondan kaynaklı bu vites topuzunu böyle değiştirmiş. Kendince ufak tefek değişiklikler yapmış. Ama dediğim gibi abi yani ben bu zincirli motorun tabii artısı eksisi nedir bilmiyorum. Çünkü uzun dönem kullanıcısı olmadığım için.
hı.
Sen daha iyi bilirsin, daha iyi yorum yaparsın.
Zincirli motorda şöyle, Insignia'lardan biliyorum. Bu zincirin değişimi biraz zahmetli. Değişim yaptıktan sonra işte yağını tekrardan koyuyorsun ve sıfır yağ ile belli bir kilometre rodaj yapıyorsun. Onu yaptıktan sonra araç saat gibi çalışıyor. Motor çok uzun ömürlü oluyor. Fakat zincir değişimini her yerde her ustaya yaptırmak da mantıklı olmuyor. Yetkili serviste bile yaparken düzgün takılmadığı zaman sesin tekrardan ceyran etme durumu söz konusu oluyor. Biliyorsun zincir değişimini nasıl anlarız? Motor soğukken zincir sesi gelir triggerden.
Hı hı.
Bunlarda da zincir değişim kilometresine geldiğinde ki 150 bin kilometrenin üstünde genellikle zincir sesi nüksediyor bu araçta da. Zinciri düzgün şekilde değiştirilmezse kısa vadede tekrardan bir zincir değişimi istiyor. Ama güzel bir şekilde emin ellerde yapılırsa hiçbir sorun olmadan devam edebiliyorsunuz. Bak motor ısındı. Şu anda kabin içine farkında mısın? Motor sesi bariz daha az geliyor.
Tabii tabii.
Alüminyum blok olduğu için arkadaşlar 1.6 dizel otomatiğin motor bloğu daha sessiz bir şekilde ilerliyor ısındığı zaman, vibrasyonu da azaltıyor. Bu da güzel bir trik noktadır bu araçta.
Ben abi sabahları böyle ilk çalıştırmada yani ara ara böyle zincir sesi gibi bir ses geliyor böyle.
Hı hı.
Ama arabanın tabii zincirinde bir problem olduğundan değil. O çalışma marş sesinden kaynaklanan bir şey o.
Hı hı.
Ara ara yapıyor böyle. Allah Allah dedim. Sonra da işte ben bunu araştırmaya başlayınca şey yaptım. Ya bunun zincirli motor olduğunu fark ettim bu arabanın.
Hı. Bu arada 6 ileri tam otomatikte arkadaşlar S modu yok. Ama gaz tepkisini hassas şekilde ayarlamışlar. Bakın gaza bir tık fazla bastığımda daha dip gaz yapmıyorum. Araç hemen 3000 devrin üstüne çıkıyor ve kendini biraz daha devirli kullanmaya ayarlıyor. Gaz tepkileri ölü değil. Gayet atik.
Hiç yüzde bana mısın demiyor bak, tık diye dönüyor Eren.
Değil mi?
4250 devir bandında da bir üst vitese geçiyor arkadaşlar.
Bir de yanaklı bir lastik abi yani ona rağmen.
Evet. Yanal yatması beklediğimden daha az bu arada. Ben daha fazla bir yatma bekliyordum. Bakın dışarıda ciddi bir rüzgar olmasına rağmen 180 km hızla soluksuz çıktı.
Abi o abi biraz bize önümüzü kapattı.
Mondeo Station. Çok karşılaştığım bir model de değil. Bir de makyajlı kasa.
O araba almamış. O abi şey yapmış.
Evlat almış.
Evlat almış dediğin gibi.
Bu arada şöyle arkadaşlar bakın manuele çektim. 6. viteste araç. 130'da 2250 devirde seyrediyor. Şöyle mesela bir tık hızımızı düşürelim. 2000 devirdeki hızını görmek istiyorum. 120 ile giderken 2000 devirde seyrediyor. Bu oldukça güzel bir orandır arkadaşlar. Çünkü 2000 devir optimum sürüş devridir. Yokuşlarda vites küçültmeniz gerekmez maksimum torku yakaladığı için ve devirli kullanım için de uygun bir devir başlangıcıdır.
Bir daha bir lafını bölmeyeyim yine de. Şu Astra'nın şu gösterge panelindeki o arka ışıklandırması var ya abi. Özellikle gece sürüşünde benim çok hoşuma gidiyor.
Gerçekten güzel. Flexrail şasi biliyorsun hatchback'lerde bir dönem gelmişti.
Aha, biliyorum abi.
Onda da sport tuşuna bastığında kızarıyordu. Gerçekten güzel bir görsel şölen oluşturuyor araçta.
Çok güzel abi ya. Ya bunun tek eksiği abi. Hani ben mesela binicisi olsam bu arabanın. Tek eksiği şunun atıyorum ne olur? 1500-2000 lira verip şuraya kaliteli bir Android ekran takarım böyle çözünürlüklü güzel.
Evet. Elit pakette bu arada Intellic ekran, geri görüş kamerası mevcut.
Evet.
Hani o araca güzel bir hava katıyor. İç ambiyansı komple değiştiriyor. Koltukları da biraz daha farklı. Yarı deri yarı kumaş koltuklar geliyor. Aslında hani uzun süre kullanmak isteyen bir kullanıcı için Elit pakette AFLFR da var. İşte elektronik el freni var. Gerçekten dolu dolu bir Astra. Sunrooflu elit paket metalik renkli araç bulduktan sonra mesela alacaksın, kafan rahat, 4 sene 5 sene kullanacaksın.
Ya bir de şey var abi mesela şu arabaya bindiğin zaman ya şimdi yolda gidişi ne bileyim işte sürüş hissiyatı, yalıtımı vesaire vesaire sanki böyle C sınıfının bir tık üstünde gibi hissettiriyor. Bilmiyorum ya da ben böyle bana böyle geliyor ama ben biliyorsun hani alım satım yaptığım için çok araç değiştiriyorum. Yani şu araca bindiğim zaman sanki böyle C sınıfının üstünde bir araç kullanıyormuşum hissiyatı oluşuyor yani.
Tok sürüşü olan bir araç.
Ha işte onu demek istedim abi.
Tok sürüş olduğu için hani beklenti fazlasıyla karşılıyor. Mesela benzer durum Focus'larda da mevcut.
Ha Focus'ta da var.
Focus'ta da aynı şekilde.
Ama işte Focus'un abi şu iç mekanı şöyle keyif vermiyor ya.
Evet. Ya Focus'un her zaman bir üst paketi aslında donanım olarak bu araca yakın oluyor. O zaman da fiyat farkı açılıyor, makas açılıyor.
İşte mesela bu giriş seviyesi Astra Sedan'ın. İşte bunun giriş seviyesi Trend X.
Hı hı.
Bunun da giriş seviyesi Design. Ben giriş seviyesi bazında kıyasladığımda yani şunun sanki iç mekanı Daha bir yatık böyle. Ne bileyim yine şu ekran her ne kadar hesap makinesinden bozma bir şey olsa da yine de iş görüyor yani.
Evet.
Hani ne bileyim.
Bu arada tüketimi mesela bak 2.3 litre sabit kullanımda. Hani tüketim olarak gerçekten güzel. Tamam, şu anda rüzgardan arındırılmış bir alan. 2000 devirde seyrettiği için araç tüketim olarak gerçekten yormuyor. Şöyle bak 2.5, 3 litre. 2 kişiyiz.
Tabii.
Baktığında yani
Ağırlık, arabanın ağırlığı göz önünde bulunduğu.
aynen. Mesela bak dip gaz yaptığımda 20 litrelere yaklaştı. Şu anda 18 litre bandında seyrediyor.
Burada tırmanıyoruz abi şu an.
Yokuş tırmanıyoruz bile. Yani yokuşu bile ne kadar rahat bir şekilde araç çıkıyor.
Ya şunu aslında şöyle soft bir yazılım yapsam var ya şu arabaya abi.
Tabii o zaman da 160 beygir bandında oluyor araç. 160-165 beygir. O da kullanım olarak fazlasıyla memnun ediyor insanı. Bak, benzer bir virajın ters hali. Zeminden bırakmıyor sen yatsan da. 100 km hızla gayet rahat bir şekilde dönüş yapıyorsun.
Ya benim abi şahsen Astra'nın, yani bu Astra Sedan'ın olumsuz bulduğum sürüş anlamında bir tek yönü yüksek hızlarda sanki sen de fark etmişsindir. Direksiyon yeteri kadar sertleşmiyor.
Sertleşmiyor, yumuşak kalıyor. Çok güzel bir noktaya değindin. Bunu önceki çektiğim Astra sedan videosunda da bahsetmiştim. Bu direksiyonlar arkadaşlar şehir içinde gerçekten çok konforlu ve yumuşak, memnun edici boyutta. Fakat üst hızlarda otoyol sürüşünde yumuşak kalıyor. Bu da belli bir süreden sonra böyle araçta bütünlük almaya çalıştığında sana geri bildirim olarak güzel dönmüyor. Ne oluyor? Sen direksiyonda böyle bir boşluk varmış gibi serçe parmağınla 130'da 140'da giderken hareket ettirmeye çalışıyorsun. Aslında otoyol sürüş hızında olduğun için direksiyonu sertleşip sana net geri bildirim vermesi lazım. Astra K'da bunu çözdüler. Hatta Astra K'da şehir içinde bile bence biraz daha sert kalıyor. Otoyol sürüşünde çok başarılı. Onda da şehir içinde biraz sert kalma durumu var. Bunda flex şasi opsiyonu olduğunda o direksiyon sertliği direkt olarak geliyor sport modunda. Fakat bu standart sürüş olan araçlarda, flex ride olmayan araçlarda direksiyon ne yazık ki yumuşak kalıyor. Bu bir handikap. Ama piyasa şartlarına baktığında şu anda hani 300.000 TL bandında böyle dizel otomatik 100.000 kilometrede bir araç almak istediğinizde, sorunsuz olsun dediğinizde Astra direkt ön planda öne çıkıyor.
Abi şöyle söyleyeyim ben seninle bundan bugün ayın kaçı? 25 Aralık bugün. 25 Aralık 2021. Ben sana seninle böyle bir 20 gün önce konuşurken abi dedim bu piyasa geri gelecek. Yani ister istemez artık her ne kadar liste fiyatları güncellense de insanların alım gücü noktasında alımı kestiği anda istediği kadar güncellesin o düşecek.
Tabii 500.000 TL'ye artık Corsa satılıyordu yani bu alınabilir bir şey değildi.
He. Yani
Güzel bir noktaya değindin. İkinci elde hani ülkemizde her araçta canlılığı olması gereken bir durum.
Astra Sedan'ın da dizel otomatik kombiniyle 1.6 dizel otomatik. Evet, dizel motor eskisi kadar revaçta değil. Benzinli motorlar da ön planda ama çok kilometre yapan insanlar için dizel hala ciddi bir avantaj. Her ne kadar birim fiyatları birbirine yakın olsa da dizel araba litre bazında da az yakıyor. Bu noktada da insanlara avantaj olarak dönüyor. Astra Sedan'ın dizel otomatik kombiniyle piyasada canlılığı var. İnsanlar da tercih ediyor. Şimdi Türkiye'de araba yatırım aracı gibi. Direkt olarak hani aldım bindim 50 bin lira 60 bin lira değer düşsün durum artık söz konusu değil.
Aynen öyle abi. Şimdi şöyle abi, ben arabayı aldım.
Hı hı.
İşte kapımın evimin önüne çektim. Şu konu komşu eş dost arkadaş soruyor bana işte satıyor musun, ben biliyorum şimdi esnaf olduğumu. Satıyor musun? Satılık dedim abi. İnsanlardaki algı şu, kaça satıyorsun, 350 mi diyor. Ya bilmiyor ki bu araba ucuz kalmış. Yani 350 mi diyor işte, artık o yükselen fiyatlardan dolayı insanlar direkt o rakamlar geliyor aklına.
Evet.
İşte ben ondan kaynaklı biraz da işte böyle bir araba almayı daha şey buldum.
Hı.
Bir daha abi sana zahmet benim şu ikinci kısımdan bir tüketim açar mısın ya? Şu şey çevir.
Şöyle göstereyim.
Bak o abi şey,
8.1 580 kilometrenin 205 kilometrenin 7.4 litre.
yani şu abi benim tamamen hani sabah soğuk çalışmalar, şehir içinde şu trafikler, ara ara gazlamalar hepsi dahil 7.4 ki bence çok yüksek bir rakam değil yani.
Makul. Kış şartlarında özellikle dizel motor biraz daha geç ısındığı için tüketim savurganlaşır arkadaşlar. 7.4 kabul edilebilir bir tüketim. Tam otomatik olması, ağır bir araç olması, 136 beygir sunması. Bunların hepsini düşündüğümüzde. Şimdi arabayı benzinliğe götürelim. Artık şu ışığı bir sönsün. Güzergahımız üstünde benzinlik yoktu arkadaşlar. Dönüşte alırız diye düşünmüştük. Bunu da <laughs> direkt yorum olarak belirtmeyin. Dilerim keyif almışsınızdır. Güzel bir sürüş gerçekleştirdik Astra Sedan'la alakalı. Şimdiden herkese kazasız belasız keyifli sürüşler dilerim. Yeni bir video çekme niyetim var. Çekemesem de herkesin 2022 yılını güzel şekilde geçirmesi için temennide bulunuyorum. 2021 yılı yine pandemi şartlarında zorlu geçti. Dilerim 2022 hepimiz için çok daha sağlıklı ve huzurlu şekilde geçer. Yeni içeriklerde tekrardan görüşmek dileğiyle.